Bir tek bizim bu ekmek paramız buna caiz değildi derseniz biz ne yapacağız? Dükkanların kapısına kilit mi vuralım filan mealinde bir mail atmıştı. İstanbul Çiçek.
Ha, onu siz oraya yazmamışsınız.
Evet, yazmadım ben sadece ama yani biliyorum İstanbul Çiçekçiler Odası Başkanı'ndan gelmişti.
Çiçek anladık da mübarek o kadar sevgililer günü, bilmem deliler günü, analar günü.
Cenazelerde olmayı versin diyorsun.
Yani her türlü çiçek vesilesiyle her günde var çiçek. Yani şimdi bu şey değil yani. Cenazeler de kafir adetidir. Yani herhalde Hristiyanlardan mı?
Evet.
Bilmiyorum, Yahudilerde de var mı?
Bilmiyorum ya, Yahudi cenazeleri pek görmedik.
Ama Müslüman olmayanların adetidir. Cenaze merasimi de bir ibadettir. İbadete İslam'dan olmayan kafir adetlerini ibadet gibi şeylerin içine katmak caiz değildir. Ama sen sevgililer mevgililer lafı zaten hiç caiz olmayan bir laf ama lafın gelişi söylüyorum. İnsan hanımıyla da aşık olur birbirine. Efendim diyelim hanımının doğum gününde, nikah merasimlerinin sene-i devriyesinde falan falan çiçek alsa götürse caizdir. Ona bir şey demeyiz yani. Ama tabii onu da vacip gibi işte yok efendim sen hatırlamadın benim doğum günümü de işte efendim küs, bir hafta küs duruyor kadın falan. Bunlar haramdır. Böyle şey caiz olmaz. Ama bazıları düşünür, eder. Kibardır, benim gibi kaba değildir. Naziktir.
Yani buradan yola çıkarsak siz böyle bu tür hediyeler yapmıyorsunuz galiba.
Yani pek adetimizde de yok. Bir de biraz da şey, vaktimiz yok düşünmeye, düşünmeye. Kendi doğum günümden başka kimsenin doğum gününden de haberim yok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem doğum gününü biliyorum.
Buna hanımlar da dahil mi?
Ya dahil dahil hiç kimsenin, ben çocuklar da dahil. Yani kimsenin annem falan şey, hatırlayamam yani doğum günlerini deseler de efendim hatırlayamam. Dolayısıyla bu yok ama biri hatırlamış da götürmüş falan. Bak bunlara bir şey demiyoruz. Çiçekçiler odasına iş çıktı yani yine.
<laughs> Evet, cenazeler olmayı versin diyorsunuz.
Yok, cenazelere müsaade edilmez.
Evet, buradan başkanın kulaklarını çınlatmış olalım.